Merhaba Diloşlarım, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Harika bir gün geçiriyoruz. Ee, Neriman'ın kurs günündeyiz. Çarşamba günü harika bir ekip var yine. Ee, gırgır şamata bu saate kadar geldik. Dediler ki artık bir canlı yayın aç. Ondan sonra e, şimdi yayında olduğumuz için sizlere yeni e, takım arkadaşımız olan <laughs> Şukufe'yi tanıştırayım. E, bu arada benim mut ev robotumun adı da Şukufe. Yani bu ismi nedense böyle şeylerde çok esprili buluyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Şukuf diye. <laughs> Bana sordular çünkü adı ne? Ben de Şukufe olacak. Şimdi aynen.
Herkesin bir ismi olması lazım.
Ben de hemen kendisini giydirdim. Şöyle de güzel e, bildiğiniz gibi Paris kitli olan çantamızı e, omzuna taktım.
Aynı sıra başına birer tane örtüyorum. Bir şey yapmıyorum. Sadece biraz. Şurası, şurası, şurası.
Çok da tarz durdu bence.
Yerleri belli zaten.
Çok da şeker oldu. Senin çantan. Evet.
Deniz Hanım merhabalar diyor.
Merhabalar. Ee, şimdi e, şu elimde görmüş olduğunuz çantayı ben çok beğendim.
Onlara, aynen.
Sevgili Arzu yapmıştı bizim e, çarşamba sabah kursiyerimiz.
Bu taraf ayrıydı, bu taraf ayrı. Şuna göre değişiyor, el kararına göre.
E, namı değer Sihirli Atölyem. E, kendisi bize çok güzel örnekler getiriyor. Gerçekten o kadar mutluyuz ki onun bizimle olmasından. E, bu arada yeni bunu yapmış. Bizden almıştı bu deri e, aksesuarları. Biz normalde bunu hani çift satıyoruz. O da çift almıştı zaten. Ama böyle bu şekilde değerlendirmiş. Benim de çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim bir fikir olarak. Çok da güzel yapmış. İspiyle yaptı. E, ve çok güzel bir form oldu.
Buraya geldiğinde onu çıkartayım lazım.
Biz de e, bunu paylaşmak istedik sizlerle.
Yani
Şukufe'ye bunu da takıyorum. Şöyle. Oh. <laughs> Çok güzel oldu.
hazır.
Hazır Şukufe.
Şukufe gezmeye hazır.
Evet vallahi çok hoşuma gitti bu. Ben artık buna şapkalar mapkalar bir sürü şey.
Bir tane şapka lazım ona.
Evet istiyor.
Evet, evet.
Onu da yaparız. Yavaş yavaş. Ondan sonra şimdi e, bugün Neriman biraz bize anlatsın masada neler oluyor. E, yok onu sonra.
Tamam.
Onu sonraki gün. E, biraz bize anlat.
Tamam.
Masanda zaten bir sürü proje var.
Sıradan başlayalım.
E, hem çanta var hem örgüler var.
Evet, bitenlerle başlayalım. Sibel'imiz iki hafta yoktu. Geldiğinde bize bir sürü çantayla geldi. Bu çantamız bitmiş.
Ki onu sonra yaptıktan sonra
<laughs>
Ha.
gerisini.
Ee, yine deri tabanlarımızla ördü. Bunun da üzerinde yine farklı bir askısı var. Şimdi kuş gözü yerlerini bırakacağız. Onlar derileri olacak.
Çok da güzel olmuş.
Bittiğinde tekrar gösteririz. Bu çantamız da bitti. Bunun da askılarını örgü istedi. Şunları birleştireceğiz belli bir noktaya kadar. Ondan sonra bunu astarda içinde yapacağız ve şu kenarlar şöyle toplanacak.
Ay, çok güzel olmuş.
Hı hı. Bunu da öyle istedi.
Ondan sonra şimdi hobo çanta başladık. Ee, evde ben bunları bitiririm dedi. Bir tane de yarım işimiz bu var. Şöyle sıradan sıradan <laughs> göstereyim. Hani e, Sibel dediğimizde e, bir üç dört iş çok rahat gösterebiliriz.
Bir tane daha çıktı bundan.
<laughs>
Yavruladı bu.
Evet, o yavruladı.
<laughs> Yavrusunu da mı yapıyorsun?
Bu
Ne
Bir
tabanlı, bu
yapıyorsun?
tane de kendisi taban çalışması yapmış
tabanlı, bu tabansız.
Ha, çok güzel.
tatildeyken.
İyi yapmışsın.
Hı hı.
Ha, tek bir
Ya artık yap ya. <laughs> Bir de sanki şey söyle. Ha, yeni dün başladım. Bugün taban yaptım tek. <laughs>
Ama çok kendisi söylesin, geldiğinden sonra çok ilerleme var.
yani sayenizde.
Tabii canım.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Yani çok çok değişti. Kendi kendine artık başlıyor, bitiriyor.
Tabii tabii çok önemli gerçekten.
Bu da yine böyle bizim çantamız şundan. Dedim.
Evet. Bundan da bayağı çalıştık.
Evet.
Reyhan ablanın da yaptığı çok güzel olmuştu. O da böyle ben seçmiştim ya. Kırmızılı lacivertli falan.
Ha, evet evet onun renkleri de çok güzel olmuştu.
O da nefis olmuştu.
Onun renkleri de çok güzel olmuştu.
Bayağı çalıştık. Gülçin abla ne yapıyor?
Ee, Gülçin ablayla da bizim şu çantamızı yapıyoruz.
<laughs> Bir korktu.
Böyle yakalanmış gibi.
Ha.
Sözlüğe çıkarılmış gibi hissetti bir anda.
Evet.
Evet. Gene şuraya, şuraya mı batacağım, buraya mı batacağım, orada kaldım.
Tabanını örmeyi istedi. Buradaki gibi. Şimdi tabanını ördük. Etrafını dönüyoruz bir sıra sık iğnesini. Ondan sonra taban çıkması yaparaktan çakma sık iğneyle çantamızı oluşturacağız. O bir tık daha ufağını istedi. Şöyle biraz daha ufaltıyoruz.
Bu da çok güzel bir çanta gerçekten.
Şey olarak. Evet.
Çok ideal bir boy bu da.
Hı hı.
Ben çok seviyorum bu çantayı. Çok kullanışlı.
Bu da bunu beğendi. Bunu başladık.
Evet, burada da evet efendim Güliz ablacığım, seni şöyle bir ayağa alabilir miyim? Ama lütfen yani hepimize bugün bir ilham oldun. Zaten şöyle bir ceket yapma hayalimiz vardı.
Aslında onun bir tane bir ceketi vardı. Onu gösteremedik. O hafta bir şey vefat haftasına denk geldi.
Aynen. Evet. Ee, onu hakikaten sonra bir daha bir giyiverdi.
Çok güzel olmuştu o da.
Ben onu o zaman Tamam.
Evet evet onu hat ben hatırlatacaktım akşam, unuttum biraz.
yoktum çünkü. Tamam.
<laughs> Ama bu
Olsun. Üstünde görmüş olduğunuz ceketi kendisi yapıyor.
Hı hı.
Tunus işi değil mi?
Evet. Tunus işi.
Hocam diyecektim.
<laughs> Estağfurullah.
Yani lütfen. Ee, şöyle bir arkanı da dönelim. Bakar mısınız muntazamlığa?
Yok, Güldiz Hanım'ın el kararı çok güzel. Yani evet.
Mükemmel. Bize ilham oldu. Bayağı e, biliyorsunuz bizde de sarma iplerimiz de var. E, Gazzal'la bu e, meşhur marka ceketin iplerini karıştırdık.
Hı hı.
Nurten ablaya hazırladık. Şimdi o başlayacak.
O da çok güzel oldu.
O da çok şık oldu bence de.
Çok güzel bir
Evet.
Ee, şimdi hepimiz <laughs> yavaş yavaş
renk oldu. Şöyle.
Şimdi <laughs> ceketlerimizi.
şey demin şey konuştuk. Kızılay'dan çıkmış gibi <laughs> hepimiz aynı ceketle gezer miyiz diye.
Kızılay yetimleri gibi.
Ondan sonra ama herkes farklı bir renk seçecek.
Tabii.
E, gerçekten bu da her kadının dolabında olması gereken bir parça.
Aynı da olsa ne olur. Evet, şart, şart, şart.
Çok şık. Çünkü bak kotla giyiyorsun.
Her şeyle. Kumaş etekle, kumaş pantolonla, her şeyle oluyor.
Etekle giy, kumaşla giy. Her şeyle oluyor değil mi? Sana da çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık diyorum. Ee, yeni bir projemiz daha var.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ee, bir Değişik bir tarz. Onu acaba bitince mi göstersek diye düşünüyorum.
Bitince, bitince
Bitince giyerim, o zaman
Bence de.
gösterelim. Hı hı.
gösterirsin.
Bence de öyle yapalım.
Haftaya büyük ihtimal bitirir zaten Gülüz Hanım onu.
İnşallah.
İnşallah.
Biter biter.
<laughs> Bana öyle geliyor.
Şimdi Nurten ablam da e, birçok projeyi aynı anda çalışan öğrencilerimizden bir
Panço yelek.
Bizden biri. Aynen.
tanesi. Evet, sen anlat <laughs> öğrencini.
Çalışkan <laughs> öğrencimiz. Evet, e, onda ördüğümüz yine bir e, şeyimiz var. Parçamız var. Henüz bitmedi, o yüzden göstermiyoruz ama şey e, önünde olacak bir ara parçamız var. Onu yapıyoruz.
Panço yelek olacak güzel.
Hı hı. Bittikten sonra.
Çok güzel olacak bu da.
Evet. Evet.
Gazdal'ın aurasıyla çalışıyoruz. Aynı zamanda yanında da Süper Kit moherimiz var. İkisi birlikte çünkü çok değişik bir havası oluyor. Gerçekten örgünün böyle şeyi değişiyor, duruşu değişiyor.
Evet, çok uyumlu birbirine bir de şey olarak, doku olarak da.
Evet, çok bence de. Şunu kim seçti?
Bakmak için e, dokusuna.
Dokusuna baktık ama rengi çok güzel.
Ben e, baktım.
Çok. Bu süper bir ip.
Harika bir evet.
İçeriği de çok güzel.
Çok.
İçeriği de güzel.
Bu Bullstar
Yün değil mi?
Hı hı.
Gazdal'ın. Evet, çok da güzel bir.
Evet. Bu makine organın bir şeysi. Çilesi
Yün
Çok güzel.
birleştirmişler yün
tarzı, evet. Hı hı.
Çok şık.
tarzı.
Güzelmiş, ben de beğendim.
Bunu tavsiye ederim gerçekten.
Rengi de çok güzel.
Nefis.
Evet.
Renkleri harika zaten.
Örgüm otuz dört diyor ki maşallah çok güzel. Bu tarz ceketi tığ olarak yapsanız, anlatsanız, şiş bilmeyen biri olarak diyor.
Tığ zaten.
Bu zaten
Tığ zaten.
Bunu da soralım.
Zaten.
tığ aslında, evet, Tunus işi tığ, yani e, büyük bir tığ düşünün.
Bunun şişi tığ.
Ufak normal e, tığ değil de büyük, yine şiş olarak.
Uzun. Uzun bir
Sen bir ara göstermiştin aslında.
O çok eskilerde, altlarda kalmıştı ama şimdi biz bu ceketi yaparken size parça parça çeker.
Eskide kaldı.
Onu da YouTube'a yükleriz. E, baştan sona kadar.
Evet.
E, yaparken de gösteririz. Hem fikriniz olur hem de e, bütününü de yaparız.
Artı parantez bir şey daha söylemek istiyoruz. E, artık cuma günleri e, belli bir saat belirleyeceğiz. YouTube'da canlı video açacağız Neriman'la ve bir projeyi yapacağız. Siz de bizlerle beraber yapacaksınız. Artık gittiği yere kadar. Bir sonraki cuma tekrar aynı saatte açacağız. Yani her cuma bizlerle beraber YouTube'da canlı yayında buluşabilirsiniz. Bunun duyurusunu yarın yapacağız, saat kaçta olacağını. E, hatta bir konuğumuz da olacak inşallah. Ee, sevgili Sihirli Atölyem de bizlerle olacak. Ee, hep beraber çok güzel bir yayın geçireceğimizi düşünüyorum. Ee, bundan sonra bu şekilde bir rutine oturtmaya çalışacağız bunu. Çünkü zaten bize birçok sorunuz oluyor. Hani biz e, sürekli hani yazılanlardan e, bunları yakalayıp yetişmeye çalışıyoruz ama vakit olmuyor bazen.
Yetişemiyoruz da.
Sizinle birebir iletişimde olabileceğimiz güzel bir platform olur diye düşündük. E, umarım hep beraber çok güzel işler yaparız. Orada da birebir sorularınızı sorabilirsiniz.
Evet, birebir e, yorumlarız, cevaplarız. Aynen.
Evet, o anda zaten sorulan soruyu cevaplayacağız.
Aha, sorunları. Evet, evet, evet.
Ee, çok da keyifli olacağını düşünüyorum. Ee, çünkü hani böyle şeyler de vardı. Yani biz uzaktayız, gelemiyoruz, nasıl yaparız falan.
Hı hı.
Biz en azından bu şekilde sizlere ulaşmış oluruz. Ee, biz de tabii ki e, mutluluk duyarız sizi herhangi bir konuda aydınlatmış olmaktan. Beraber inşallah çok güzel, keyifli, doğaçlama, dükkana müşteri de girse ben kalkıp bakacağım. Neriman'la devam edeceksiniz. Gayet spontane, ne oluyorsa burada siz de onu o anda yaşayacaksınız. O şekilde bir canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Çünkü başka türlüsü olmaz. Ee, şimdi sırayı Arzu'ya geçirelim.
Evet, Arzu'nun da e, yine geçen haftadan başladığımız projesi.
Mükemmel.
Evet.
Geçişi harika.
Mükemmel. Bu efsane bir şey olacak Arzu.
Evet.
Şunu
Geçişi çok güzel oldu ama.
süper oldu.
Hı hı.
Ya Neriman sen de bu işi biliyorsun.
Yani burada bak.
Hiç yapmadı çünkü Neriman bunu. Değil mi?
Hı hı.
Yani biz bir örnekte gördük, bunu beğendik fotoğraf üzerinden ve Neriman bunu çıkarttı ve yaptırıyor.
Bir fotoğraf üzerinden gidiyoruz. Hı hı.
E, Arzu da muhteşem yapıyor.
Evet, evet.
Gerçekten Arzu ellerine sağlık. Şimdi ben kendisinden bir şey rica ettim zaten. Onun başlayacak bana.
Seve seve.
Evet. E, onu da inşallah en kısa zamanda.
Bu projemiz de az kaldı, bitiyor. Ee,
Evet evet.
Bitiyor, evet.
kollardayız. Ön ve arka bitti zaten.
Bitti. Evet evet.
Kol da bitti.
Önün bir tarafı az bir şey kaldı.
Tek kol kaldı.
Tek kol.
Ben Arzu'yu görür görmez dışarı çıktım zaten.
Evet.
Ne oldu?
Çok.
<laughs> O da dedi ki bitti bitti bir tek kolu kaldı. <laughs>
Şey, <laughs> vallahi öğretmenim bitireceğim, az kaldı.
Bitecek, az kaldı.
Ve beni kabuslarında görecekler artık. Ne oldu, bitti mi bitti mi diye.
Ama aslında doğru. Bir an önce bitirmek lazım.
Evet.
Aynen öyle.
Yani hani en azından heyecanı oluyor.
Aynen öyle. Sinemciğim istiyorsan bu tarafa gel.
Tamam.
Arzu da görünsün.
Yani heyecan önemli olan.
Evet.
Bence heyecanı yaşamak lazım.
Kesinlikle.
Çalışkan öğrencimiz.
Filiz ablam diyor ki ben ben diyor mimlendim geçen hafta senin yüzünden meşhur oldum diyor.
<laughs> Çok çok ilerliyorum.
Ama diyor ki şimdi bak bak göster diyor. Bak ilerledim onu da görsünler diyor.
Evet, evet artık becerdim.
İşe yaramış ama demek ki.
Evet.
Gaz işe yaramış.
Becerdim. Neriman Hoca sayesinde.
Gayet de güzel oluyor.
Yapıyor, yapıyor.
Bak ne kadar korkuyordun.
Vallahi. Evet, evet.
Gördüğün gibi oturdu.
<laughs>
Sana söyledi ama korkma
Oluyor.
Doğru.
diye.
İnşallah oldu.
Yavaş yavaş yaptıkça aşıyoruz her şeyi.
Aynen.
Aynen öyle. Var mı sorularımız?
Eliz Hanım kolay gelsin diyor.
Teşekkür ederiz.
Bakayım, kaydırıyorum. Ee, dans emojisi göndermiş. <laughs> Ee, Örgüm otuz dört çok teşekkür ederim, harikasınız diyor.
Evet. Teşekkürler efendim.
Ay, ee, bir dakika. Başka, başka yok şu anda. Bu kadar.
Tamamdır. Ee, bu arada Selanik kitimizin yeni renkleri geliyor. Onları da paylaşacağız. Ee, tabii bizim kitler birazcık böyle teferruatlı. Yani güzel güzel ilerlesin diye biz e, dikkatli çalışıyoruz. Onun için e, onlar da bitiyor. Az kaldı. Onları da size göstereceğim. İn-, e, internet sayfamıza koyacağız. Oradan satışı olacak. E, artık yarın Cuma günkü canlı yayının saatini sizlerle paylaşırız. Zaten Sinem de hikayede de paylaşır. E, oradan da takip edebilirsiniz ama sık sık duyuracağım. E, bizim için çok keyifli ve çok heyecanlı olacağını düşünüyorum. E, umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. E, istediğiniz bir şeyler varsa yapılmasını istediğiniz, aklınıza gelen şeyler olabilir. E, bizlerle paylaşabilirsiniz. Onları da sizlere göstermekten mutluluk duyarız.
Evet.
E, Filiz Kaya kürk çantada gösterebilir misiniz diyor.
Kürk çanta. Ee, yani kürk çanta derken şöyle bir kürk çanta mı?
Bizden mi ya?
Şu şekilde mi?
Evet, Filiz Hanım'ın cevap yazmasını bekliyoruz. Aresko Dizen Şukufe harika olmuş diyor.
Tamamdır. Değil mi? Bence de. Ya sana yolladı dedim ya, sana çantayı al git diye, çok pişman oldum. Canım. <laughs> Getir çantayı.
<laughs>
Aa, çok mutlu olmuştum. Şu an alay ediyorduk benimle.
Evet diyor Filiz Hanım. Böyle bir şeymiş.
Tamamdır. Tabii ki gösteririz.
Şöyle.
Çok da basit aslında. Hiç problem değil. Gösteririz.
Evet, başka yok şu anda.
Evet. E, aklınıza gelenleri yazın. E, biz zaten yavaş yavaş hepsini göstermeye çalışacağız sizlere. E, umarım gününüz çok güzel geçer. Örgülerle şenlenir. Bir çayınızı yudumlarken elinizde güzel güzel örgünüzle beraber huzurlu, mutlu bir gün geçirmenizi diliyorum. Ve en son ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin, Diler Hobi'de kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.